İş Güvenliği Uzmanları Derneği bilgilendiriyor.
İş güvenliği uzmanları günah keçisi midir? İş sağlığı ve güvenliği çalışma hayatının vazgeçilmez bir unsurudur. Bu alandaki en önemli aktörlerden biri olan iş güvenliği uzmanları, çalışanların sağlığını ve güvenliğini korumak için görev yapan, mevzuata dayalı teknik rehberlik sağlayan kişilerdir. Ancak son zamanlarda bazı iş kazaları sonrası yaşanan yargı süreçlerinde uzmanların doğrudan sanık sandalyesine oturtulması mesleğin doğasıyla çelişen bir durumdur. İş güvenliği uzmanları destek elemanıdır, karar verici değildir. Önleyici ve rehberlik eden bir rolü vardır. Çalışanları ve işvereni bilgilendirir, önlem alınması için öneriler sunar, ancak bu önlemlerin hayata geçirilip geçirilmemesi işverenin sorumluluğundadır. İş güvenliği uzmanları yargılanmamalıdır. Çünkü yapısal sorunların ve işveren ihmallerinin bedeli onlara ödetilemez. Bağımsız karar verme yetkisi yoktur. Yargı tehdidi altında çalışan bir uzmandan etkili bir iş güvenliği hizmeti zaten beklenemez. Bu durum hem meslektaşlarımızın mesleki motivasyonunu düşürmekte hem de sistemin tüm yükünü uzmanların omuzlarına bırakmaktadır. Elbette görevini açıkça ihmal eden, mesleki etik dışına çıkan kişiler yasal sürece tabi tutulmalıdır. Ancak sistemin tüm eksikliğiyle birlikte sorumluluğu sadece uzmanlara yüklemek adaletsizliktir. İş güvenliği kültürünü geliştirmek istiyorsak uzmanları koruyarak, onlara güç vererek başlamalıyız.
İş Güvenliği Uzmanları Derneği bilgilendirdi.